Evet arkadaşlar, eve geldim. Yemekleri ısıttım. Çorba yapmıştım. Çorbayı hemen koyuyorum arkadaşlar. Mercimek çorbası. Hizmetçi çalışıyor. <laughs> Yarım bırakmış, şarjı bitmiş. Bir yerde takılmış kalmış o. Şu mutfak tarafını serdim ama diğerlerini salonu da galiba bitirdi. Hemen çorbayı koydum. Bu arada ben salonu da serivereyim. Miray, patlıcan ve ıspanak yiyecek misin? Miray dedi ki anne ben bükme yiyeceğim dedi. Miray'a çorba ve bükme arkadaşlar. Şöyle bükme. Ben de yemeklerden yiyeceğim. Şöyle ıspanak falan kalmıştı geçenden. Ben ıspanağı severim. Ispanak yemeği. Ben bayılırım arkadaşlar. Bayılırım, bayılırım. Sonra şöyle patlıcan dolaba koyacaktım, koyamadım gerçekten. Çok sevdiğim için. Şöyle arkadaşlar. Oo, yanına da bir yoğurt koyacağım şöyle. Yani patlıcan şöyle tabii. Çorbam da burada. Hizmetçi süpürüyor. Üstüne de koydum. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bugün menümüz böyle. Hatta hemen bükmeden koydum. Bir ay doymazsa ilave edeceğim. Şimdi gelirken bir kola aldık. Telefon burada, ekmekli kola.
Girip aldılar. Ben bilmiyorum. Şöyle kahve, bilmem yol üstünde. Eşim şu biberi çok sever. Doğru, Charleston biber. Birer kendine su almış okul için. Ekmek. Bu, hepsi bu. Hepsi bu arkadaşlar. Makineyi çalıştıracağım. Makinede boş yer var. Şu tabakları dolduracağım. Çalıştıracağım ve arkadaşlar kızımla biz yiyelim. Ekmek yer bilmiyorum. Çorbanın yanında. Sabah gitmeden çorbayı falan yetiştirdim. Şimdi yatak odasında Miray. Evet arkadaşlar, şimdi serdim. Bunu da serdim. Bunu da serdim arkadaşlar. Sonra şunları aldım. Koydum, verdim, aldım. Şimdi şöyle sileyim diye düşündüm gelince ama anca yemek yiyoruz. Sonra biraz dinleniyoruz falan. Bugün iş yaptım mı? Yaptım ya. Şimdi çarşaflar makinede sıkmaya getirdim. Ondan sonra şey olacak. Kurutmaya atacağım. Bu temizlik yap yani. Halıların tozunu alacağım falan. İş yapacağım. Şimdiye kadar halıları kaldırdım. Halıları serdim. Yarısı duruyor daha, temizliyor çünkü. Toz bezlerini ıslattım. Öyle arkadaşlar. Nasıl bir görüntü oldu bilmiyorum ama gerçekten. Ay o ne? Bu ses ne? Oh. Sabahleyin çalıştıracaktım. Şimdiye kadar bitecekti. Ne oldu biliyor musunuz? Ben o şunun paspasını takmayı unutmuşum.
Bunun içinde de kolonya var. Tütün kolonyası. Kendi kokusu bitti. Böyle dün çevirdim. Bir de bu tarafını çevireyim. İçerisi çok güzel kokuyor. Şimdi arkadaşlar halıyı malıyı serdim. Bezleri de oraya ıslattım. Hazırladım. Temiz bez. Benim hizmetçi lavaboları falan gündüz sabah su dökmüştüm buralara. Dolapları yıkamadım daha. Yani silmedim. Ondan sonra bu lavaboyu da öyle. Pili bitti. Şarj bitti. Burayı da böyle yıkadım. Islak ıslak seriverdim. Antalya'nın sıcağında kurur diye. Şimdi bu hanımefendi gidiyor bakalım. Bir odayı süpürdü gidiyor. Öbürü bir bakayım, tam süpürmemiş olabilir. Bir bakacağım, ona göre sereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Yemeği koyduk, yiyelim hemen. Görüşmek üzere.